Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Can'ın hayat hikayesini anlatacağız size. <coughs> Biliyorsunuz iki bin üç yüz iki bin üç yüz elli oldu müşterimiz ama e, Can yeni bir müşterimiz, yeni bir dostumuz, Can dostumuz ismi gibi. E, hayat hikayesi çok ilginç. E, Burhan kardeşimizden dinleyeceğiz. E, bundan sonra bütün bakımlarını biz üstlendik, biz yapacağız. E, Burhan bizim e, dostumuzun arkadaşı, artık bizlerle beraber. E, mimar kendisi, hobi olarak karavan keyfi yapıyor. Karavanı var evinin dışında. Hafta sonları işte turlar, kendi bulundukları bölgelerde e, zaman ve tatil yapıyorlar anladığım kadarıyla yaptığım sohbette. Şimdi Burhan'ı tanıyalım. Sonra da Can'ın hikayesini Burhan'dan dinleyelim arkadaşlar.
Merhaba tekrardan. Burhan Duman, iç mimarım.
Evet.
Konyaaltı tarafında gayrimenkul ticareti yapıyorum. Hobi amaçlı karavan sahibiyim. Can'la tanışma hikayem de bu karavancılıktan dolayı oldu zaten. Can'ın yaklaşık iki sene önce trafik kazasından ölen sahibinin de karavanı vardı.
O da Konyaaltı'ndaydı.
Kesinlikle.
Evet.
Ve sahibi bir motosiklet kazası sonucu üç ay yoğun bakımda kaldı. O süre içerisinde barınak, barınağa da çok teşekkürlerimizi sunuyoruz bu arada.
Aldı.
Konyaaltı Barınağı'na. Can'a yuva açtılar, sahiplendiler. Sahibi eğer çıksaydı hastaneden Can'ı ona teslim edeceklerdi. Fakat sahibi rahmetli olunca e, maalesef onlar da sokağa bırakıyorlar Can'ı ve Can da karavanın en sonki yerine geri geliyor ve bu sayede Can'la tanışmamız başlıyor.
Geliyor. Şöyle arkadaşlar, şimdi Antalya'yı bilen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, Konyaaltı sahilinde Portobello Oteli var. Orada karavanlar var bir grup halinde. <coughs> Ve e, Konyaaltı Belediyesi'nin barınağı da Çakırlar denilen bir mevkide. Yani arabayla bile giderken bazen yolları karıştırabileceğimiz e, ormanın içinde, yani e, çok güzel bir barınak ama barınak olduğu için de şehir merkezinde değil, şehrin biraz daha dışında. Çok e, Konyaaltı Belediye Başkanı dört dörtlük bir yer yaptı. Muhittin Başkan zamanında yapılmıştı. E, ve arada mesafe, yani saatler, yani bir köpeğin gelmesi saatler değil günlerini alır. Yani e, düz yol da değil. Yani
on kilometre kadar diye biliyorum aradaki mesafe.
mesafe ama yani bu on kilometre düz bir on kilometre değil.
Evet.
Belki aralar, ormanın içi, yani biz bile normalde giderken e, barınakları ziyaret ettiğimiz zaman oradaki hekim arkadaşım, biz bile bazen bulamıyoruz, kayboluyoruz.
Orman içi vesaire.
Can, yani e, hayvan sahibi yoğun bakımdan vefat ettikten sonra barınak bırakıyor artık.
Çünkü kimse köpeği sormuyor, aramıyor, istemiyor.
Evet. Sonra e, karavan olduğu yere geliyor ama karavan orada, sahibi yok.
Geliyor. Sahibi yok. Ben de sahibimle e, tanışmıyordum o zamana kadar.
Tanımadığım için Can'ı da tanımıyordum. Ve sıradan bir sokak köpeği gibi ama çok eğitimli olduğunu da gördüm. Ve sokakta yine beslemeye başladım bunu. Sonra tanıyanlar bana bunun rahmetlinin köpeği olduğunu söylediler.
Oo, evet. Nasıl duygusal bağınız nasıl şimdi? Yani e, sende olduğu günden beri, çünkü eğitimli bir köpek yani şey belli, e, itaati belli.
Şöyle, şöyle ifade etmek lazım. Ben Can'la turladığım zaman, karavanın yanına geldiğim zaman karavanın etrafını kokluyordu. İlk birkaç ay böyle geçti. Karavanın baba geldi mi gelmedi mi onu anlamaya çalışıyordu. Sonra rahmetlinin ailesi gelip karavandan özel eşyalarını aldılar. Bana da anahtarını bıraktılar. Bu girsin çıksın diye. Kışın yağmurda soğukta.
Evet.
Öyle olunca e, bu eşyalar gidince başkaları girdi çıktı karavana. Anladı zaten karavanın e, sahip, sahibinin gelmeyeceğini.
Değiştiğini.
Haliyle e, biraz e, yakınlaştık, birbirimize bağlandık. Sözümü dinlemiyordu ilk zamanlar. Şimdi sözümü dinliyor. Sahibinin artık benim olduğunu anlamaya başladı.
Aynen. Arkadaşlar işte köpeklerde şöyle bir olay var. Ee, sahibiyle olan bağ koptuktan sonra kendisine en yakın kimi hissediyorlarsa onunla sıcak bir bağ yaşıyorlar. Bundan e, dört veya beş yıl önce yine burada oturuyoruz.
Olsam hoşuma gider de.
Bir aile var arkadaşlar. Golden Retriever. O da bebeklikten beri bizde. beş altı yaşında o köpeğimizde. E, karı koca aralarındaki sıkıntılardan, bazı problemlerden dolayı ayrılıyorlar. Ve bana diyorlar ki doktorum iyi bir aileyi sahiplendirelim.
Hı hı.
E, bizim de tabii kendi ajandamızda hayvan sahiplendirmek isteyen işte doktor arkadaşlarımız var, mühendisler vesaire vesaire arkadaşlarımız. Hani parayla satın almayıp sahiplenmek isteyen gruplar var. Hepsi not halinde bizde. Aradık biz de hani Golden Retriever'a bakabilecek bir aile bahçesi olan, işte eve rahat girip çıkabilecek hangi müşterimiz var diye. Neyse aileyle irtibata geçtik. Ee, ve Golden Lucky, hiç unutmam ismini köpeğimizi. Lucky ailesiyle beraber geldi. Diğer aile de buraya geldi.
Hı?
Ee, şimdi Lucky'nin sahibi bay bayan boşanmış olan aile burada. Ee, burada bir tane daha oturma grubumuz vardı. Sahiplenecek aile de burada oturuyor. İşte e, Lucky'nin sahibi anlatıyor karşı tarafa. Lucky de yanlarında Golden.
Konuşturuyor beni.
İşte şöyle oldu. Biz işte şu kadardan beri bakıyoruz. İşte şöyle oldu. Biz kendi problemlerimizden dolayı vereceğiz, sahiplendireceğiz. İşte biz üç aydır yer arıyoruz. Yani e, Golden'ın yanında vermekle alakalı belki binden fazla kelime kurdu aile.
Çok sevindim ya. Çok sevindim.
Ve dedi <coughs> hani Barış Bey sizinle irtibata geçti ve biz çok memnun olduk hani bakabileceğimiz için diye konuşurken arkadaşlar ben yine burada oturuyorum. Lucky buradan kalktı arkadaşlar.
Daha burada sohbet ederken diğer ailenin yanına geçti ve kafasını yeni sahibinin dizine koydu arkadaşlar. Yani biz bunu canlı gözümüzle hissettik ve herkes o an zaten duygusal bir sıkıntı herkeste vardı. Gözler doldu ve hiçbir daha eski sahibine bakmadı. Buradan malzemeleri sıfırdan alındı. Sanki hani eve yeni bir çocuk, yeni bir misafir gelir de hediyeler, çikolatalar alınır gibisinden e, yeni aile bütün dedi ki eşyaları kalsın. Biz hepsini sıfırdan alacağız dedi. Bütün eşyalarını buradan temin ettiler bizden. Ve inanın hiç arkasına bakmadı o Golden, o aileyle beraber geçti. Ve hala bizim müşterimiz. Kliniğe geldiği zaman paylaşacağım sizinle e, o aileyi de.
Kahve. En son kahvemi yaparsan sevgili dersen.
E, yani köpekler duygusal hayvanlar. Yani yeni sahiplerine inandıkları zaman e, bırakmazlar.
Bak çok iyi ha. Hemen besliyor bana.
E, ben eminim ki yani Allah daha ömür versin.
Kesinlikle.
altı yedi yaşında herhalde hissettiğim kadarıyla.
Evet.
E, sekiz dokuz yıl bir ömrü var Can'ın. E, inşallah beraber olacağız Can'la da ilerleyen zamanlarda da. E, bu zamanda sizinle olacağına ben eminim.
Evet inşallah.
E, ve hani o daha bilmediğimiz huyları, bilmediğimiz size olan sıcaklığını da zamanla gösterecektir. Şimdi geldiğimiz günden beri başka bir köpek olsa, yani hiç tanımadığı birinin köpeği olsa şu an burada bu şekilde beklemez. Balkondaydık biraz önce sohbet ederken. Yani rahat durmaz, gider başka şeylerle vakit geçirir, koklar, işaret bırakır. Ama Can e, kardeşimizin bir dakika yanından ayrılmıyor.
Tamam da.
Gözünün içine bakıyor, onun sözünü dinliyor ve artık e, Can da anlamış ki sahibi sizsiniz.
Evet, tabii bununla daha çok hikayelerimiz var. Ee, enteresan, onlara da biraz yer vermek istiyorum.
Olsaydı keşke aynısını ben de düşündüm.
Tabii.
Can'ın karavanı e, miras olarak kaldı sahibinden. E, kızı yurt dışında, eşi yurt dışında ayrılmışlar. E, burada işlemleri tamamlanmamış. Miras olarak e, şu an iki kişiye düşüyor. Onlar da arasında malı gelip burada e, çok da değerli değil yurt dışında bir insana göre tahminen iki üç maaş e, bir e, para eder karavanı.
Yok. Parası, evet.
Dolayısıyla karavan kaldığı için e, öncelikle Can'ın bir karavanı var teknik olarak.
He, kendi villası var.
E, yani bazıları soruyor mesela bu sokakta mı yaşıyor, sokak köpeği mi, ev köpeği mi falan diyorum ben ikisi de değil, karavan köpeği. Arada kalmış bir şey.
<laughs> Aynen.
Geçen
Aynı zamanda e, benim de karavanım olduğu için hemen yanında.
izin vermiyor ister istemez.
Karavancı komşum aynı zamanda.
Nerede götürüyorsan.
Oo, süper.
E, öyle.
O zaman Can'ın e, arkadaşlar e, güzel bir yaşantısı var. Karavan, kendi karavanı var. <laughs> Karavan misafir arkadaşları var. E, Konyaaltı'nda ziyaret edeceğiz arkadaşlar. Onu da çekeceğiz. Karavanlarla beraber, karavandaki sahip şimdi şöyle e, lise yıllarındayken bizim de karavanımız vardı. İşte Başbakanlığın Turban'daki yerindeydik o zamanlar. Karavanın keyfi apayrıydı.
Çok güzel
Ya.
O duyguyu yaşadık. E, bir gün Can'ı ilerleyen videolarımızda e, kendi yerinde ziyaret edeceğiz. Karavandan çıkarken, e, akşam e, karavan sahipleriyle sohbet ederken e, ona da bakacağız. Diğer köpekler de nasıl sizle beraber olmaya başladıktan sonra hani onlara saldırması, onların tepkisi
Şöyle ifade edeyim, ben karavanın olduğu bölgede sokak köpeklerini besliyordum. E, fakat Can geldi, oradaki bütün sokak köpeklerini kovaladı.
O hafta hafta çarşamba günü mü?
dağıldı.
E, biraz e, şiddet gösterdi açıkçası. Çünkü bölgeyi daha önceden sahiplendiği için
Erken.
Evet.
onlara saldırdı. E, ne yazık ki o köpekler sanki ben onlara saldırtmışım ya da ben onlara zarar vermişim gibi onlar benden kaçmaya başladı bu sefer.
Evet.
Sonra bulduk arayı, kemik falan. <laughs> O şekilde oldu.
Evet. Ee, kardeşimiz de bir hayvansever. Ee, bulunduğu bölgedeki e, Konyaaltı'ndaki sokak hayvanlarını besleyen, e, onlara değer veren bir kardeşimiz. E, Can'ın birazdan şimdi tıraşımız var.
Sanırım şey bu değil mi?
Bittikten sonra Can'ın da tıraşı yapılacak.
Galiba.
Aşıları, bakımları, genel kontrolleri yapacak arkadaşlar.
Sepet oldum.
E, kanalımızı takip etmeye devam edin. Can'la ilgili diğer videoları paylaşacağız.
Evet, normalde kapattı.
E, çok teşekkür ederiz.
Çin hastalığı
Yine görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Harika bir video oldu.
Çin hastalığı herhalde bu falan.